Merhaba sevgili arkadaşlar. Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Passap'ta daha önce görmüş olduğunuz buradaki uygulamalardan yuvarlak örgü yani CX nasıl yapılır bununla ilgili bir çalışmayı sizlerle paylaşacağım. Bu örgüyü birçok yerde kullanabiliriz arkadaşlar. Genellikle ben bantlarda çok kullanıyorum. Lastiklerde çok kullanıyorum. Ya da işte çift taraflı oyuncaklar yaparken torba şeklinde orada kullanılabiliyor. Yastıklar yapılabiliyor, battaniyeler yapılabiliyor. Bu şekilde birçok örneği size sayabilirim. Bununla ilgili küçücük bir numune yapacağım. Videomda da nerelerde kullanıldığına dair küçük küçük resimler paylaşacağım. Şimdi bununla ilgili ben bir numune başlangıcı için iğnelerimi hazırlayacağım. Evet, şuradan açımıza gelecek şekilde herhangi bir yerden ben seçiyorum bu iğneleri. Torba örerken şöyle iğnelerimizin tamamını kullanıyoruz. Arkada da aynı şekilde aynı ölçüde iğnelerimizi seçeceğiz. Çakışmaması için kafamızı soldaki koldan saat 12 pozisyonuna getireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yapmamız gereken ilk 4 sıralık başlangıcı standart olarak yapacağız. Telimi takıyorum. Ve burada X'e gidip geliyorum. Evet, şu anda standart olarak 4 sıramı gerçekleştirdim. Çift plakayı kullanıyorum. İkisi birbiriyle bağlantılı ama şu saatten sonra kafada yapacağım ayarlamalarla artık arkayı ve önü birbirinden ayrı bir şekilde öreceğim. Şu ana kadar kafada herhangi bir ayar yapmamıştım biliyorsunuz. Normal düz örgü ayarında geldik. Şimdi burada bakın şöyle biraz yaklaştıralım. Burada şöyle bir düzeltme yapacağız. Torba öreceğim için burayı X'e alıyorum. Burası C'de kalacak. Aynı şekilde arkayı da X'e alıyorum. Burası da C'de kalacak arkadaşlar. Örgü ayarımda 5,5 benim için ideal, ipime göre belirliyorum. Siz de kendi ipinize göre bu ayarlamayı yapabilirsiniz. Bu şekilde istediğim kadar gidebilirim. Önemli olan benim yapacağım işin ne olduğu. Eğer bir yelek, hırka ya da kazak başlangıcı yapacaksam 30 sıra kadar benim ipimin kalınlığı kaldırıyor. Eğer yastık yapacaksam bunun sayısı çok daha fazla olacak. Eğer battaniye yapacaksam, biliyorsunuz battaniyeler 90'a 90 1'e 1 metre olarak değişiyor. Bunu da ölçerek, sayıyı da takip ederek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bant olarak da yapabiliriz. Kazaklarda, çocuk kıyafetlerinde, yeleklerde, hırkalarda kullanacağımız bantlar olarak da yapacaksak ben yine 28 sıraya falan denk gelecek şekilde örüyorum. Kapatıyorum. Ondan sonra da elde dikişimi yapıyorum. Bu örgü çok yerde kullanılabilecek bir örgü. Ama dediğim gibi biz ağırlıklı olarak bantlarda kullanıyoruz. Bu bantları elde de dikme şansımız var. Makine üzerinde de dikme şansımız var. Ben şimdi elde nasıl dikilebilir bununla ilgili bir örnek göstereyim. Daha sonra başka bir videomuzda da bantla kumaşı nasıl birleştiririz onunla ilgili bir video paylaşayım sizlerle. Şimdi bir 28 sıra kadar öreceğim arkadaşlar. Ondan sonra sonucu sizlere göstereceğim. Şimdi torba dememizin amacını size göstereyim. Bakın neden bu örgüye torba diyoruz. Şöyle şunu göstereyim. Bakın bu içine girebiliyor. Görüyor musunuz? Şu anda arka yatak ve ön yatak birbirinden bağımsız bir şekilde örüyor. Önce burayı örüyor, sonra burayı örüyor. Birbirine bağlı olmadığı için, içi de böyle gördüğünüz gibi torba şeklinde olduğu için bu örgüye torba deniliyor. Ben şimdi tekrar yatağı buradan birleştireyim ve örgüme devam edeyim. Evet, benim için bu kadar yeterli. Şimdi bakın tekrar şu noktaya bir geleyim. Bu noktada eğer görüyorsunuz tarağım içine giriyor. Bu şekilde çıkarırsam sökülme ihtimali var. Bu ihtimali ortadan kaldırmak için de arkadaşlar kapatıyorum. Burada kafada şöyle göstereyim. İki tarafta da arkada ve önde N'ye geliyorum. Bir sıra gidiyorum ve örgümün ağzını kapattım. Şu anda çıkardığım zaman örgüm sökülmeyecektir. Buradan hemen ipimizi koparıyoruz.
Evet, örgümüzü çıkarıyoruz. Bakın şimdi nasıl bir örgüyle karşılaştık. Görüyor musunuz? Bir lastik şeklinde telden çıkaralım bunu. Şöyle gösterelim. Bakın burada ağız kısmı kapalı arkadaşlar. Biz bunu nasıl açacağız? Şuradan bakın dedik ya bir sıra örüp kapatalım diye. Buradan bu ipi çektiğim zaman torbamızın ağız kısmı bakın açıldı. Şu şekilde göstereyim. Burası kapalı olan kısım, burası açık olan kısım. Biz öreceğimiz örgüleri bu kısma yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu görmüş olduğunuz bantla ilgili ben zaten böyle bir yelek başlamıştım. Dikiyordum. Nasıl dikildiğini, nasıl yerleştirildiğini de size göstereyim. Bu bandımızı bakın şuradan açtık. Artık içi boş. Bu içi boş olan kısma bizim şurada görmüş olduğumuz, bakın burayı kestim. Ben makasla kestim. Böyle kırpık kırpık görünüyor. Bunu tabii kesmeden ayrı ayrı da örebilirsiniz. Ama ben zamandan tasarruf etmek adına ikiye bölerek ön oluşturdum. Şimdi bu torba aynı zamanda toparlayıcı bir torba. Neden öyle söyleyeyim. Bakın bunu buraya yerleştirdiğim zaman şöyle. Burayı da böyle arkadan yerleştirdiğim zaman gördüğünüz bu kırpıkların hiçbirisi kalmıyor arkadaşlar. Hepsi dikişin içinde kalıyor. Şu anda bakın ben burada şu numuneyi koydum. Şöyle dikmeye başladım. Dikince bakın görüntüsü bu oluyor. Hatta kolda dikilmiş halini göstereyim size. Görüyor musunuz? Bu şekilde tertemiz, pırıl pırıl, arkası da aynı şekilde tertemiz. Böyle bir dikiş gerçekleştirerek arkadaşlar bu bantlarımızı böyle yerleştirebiliyoruz. Gayet temiz, muntazam, güzel bir görüntü oluşturan torba. Bu torbayı bakın böyle eteklerde lastik başlangıcı olarak da yapıyoruz. Şimdi burada lastikle bir başlangıç yaptık. Kolda ve yakadaki bantta da bu lastik görüntüsü, bakın şöyle göstereyim. Bu lastik görüntüsü burayla bir bütünlük oluşturduğu için güzel bir görüntü oluşuyor. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Ben şimdi videomu burada bitiriyorum arkadaşlar tekrar. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz videolarla ilgili de bana yorum yazabilirsiniz. O konular üzerinde durmaya çalışayım. Kendinize iyi bakın diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.